Günaydın arkadaşlar. Yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün günlerden cumartesi. Kızlar hala anneannesi geldi. Biz kalktık Yüksel'le şimdi. İkimiz de erindik. Gidip ekmek almaya. Evde kızartmalık ekmekler varmış. Bunlar şimdi airfryer'a atıyorum. 4 dakikada şimdi bunlar hemen kızarmış olacak. Hemen bunu ayarlayayım. 4 dakikaya indireyim şunu. Tamam. Bu kızarsın ekmeklerimiz. Bir yandan da kahvaltımızı hazırlıyorum. Zeytin falan koyacağım artık. Yanına da melemen yaparım dedim. Melemen yapacağım. Şöyle iki tane ikimize göre çayımı da koydum. Çayımız da demlensin. Kahvaltımızı yapalım. Ondan sonra da annemlere gideriz kızları almaya. Bugün hava çok güzel. Güneşli. Bakalım bugün günümüzü nasıl değerlendireceğiz artık. Hep birlikte yaşayıp göreceğiz. Bakın arkadaşlar, komşum bana dün ne almış. <laughs> Görünce aklına ben gelmişsin. Bana almış bunu. Çok hoşuma gitti. Bunu mutfağa koyacağım galiba. Ama siyah boyayacağım önce. Şöyle. Nereye koyarım bilmiyorum ama önce bir siyah boyayayım. Ondan sonra bakalım yerine. Biz de hazırlandık. Şimdi çıkacağız. Kızları almaya gideceğiz annemlere. Şurada bir dursun. Sonra gelince onu hallederim ben. Kızları almaya geldik arkadaşlar. Şimdi çıkacağız birazdan. Bir kahve içtik. Eve gidiyoruz. Ben bayağı yorgunum, uykum var. Eve gidip biraz uzanacağım, dinleneceğim inşallah. Hadi giyinin ceketlerinizi. Hadi gidiyoruz. Hadi biz çıkalım, giyinelim. Evde yine görüşürüz. Ertesi günden merhaba arkadaşlar. Dün hiçbir çekim yapamadım. En son nerede kaldım onu bile hatırlamıyorum. Galiba annemgildeydim kızları almada. Ondan sonra bize bir halsizlik, bir yorgunluk çöktü. Eve geldim ben. Akşama kadar uyudum. Sonra bir yemek yedik. Zaten ondan sonra yattık geri. O yüzden hiçbir çekim yapmadım. Dün kendimi ısıtamadım. Böyle dondum resmen. Çok üşüdüm. Dünümüz öyle geçti. Cumartesi. Bugün de günlerden pazar. Kalktık, zaten belli oluyor. Elim yüzüm şiş. Yine tabii her zamanki gibi. Kahvaltı hazırlıyoruz. Kızlar pankek istedi. Ben burada Thermomix'e pankekin hamurunu hazırlıyorum. Bana yardım edeceklermiş. Yüksel de burada taşlık ve kalp, tavuğun taşlık ve kalbini doğruyor. Onu pişireceğiz. Bilmiyorum aranızda sevenler var mı ama biz bunu seviyoruz. Kahvaltıda güzel oluyor. Onu kavuracağız şimdi sarımsaklı.
Şimdi biz pancake'imizi hazırlıyoruz.
Pancake yapıyor.
Kızlara da pancake yapıyorum. Onlar sevmiyor çünkü öbür şeyi. Onlara da bundan yapacağım. Verdiği ölçünün yarımını yapıyorum ki fazla olmasın diye.
Pembe söyledi.
Bunu hazırlayalım. Ondan sonra kahvaltımızı hazırlayınca yine görüşürüz.
Anne.
Evet. Kahvaltımızı hazırladık. Kızlar hazırladı sofralarımızı. Şu şeylerin altını da yıkamıştım. Kurumamış. Islak koymuşlar böyle.
Ama ıslak istemiyorum.
Neyse. Olsun, bir şey olmaz. Peçete al oradan sil o zaman ıslak istemiyorsun. Bir şey olmaz, o kurur hemen. Şöyle pankek hazırladık. Bir de bu dediğim kalp ve taşlık. Onu kavurdum çayla beraber. Otur Hafsa yerine.
No.
O zaman bize pazar kahvaltısına afiyet olsun. Kızlara da Nutella koydum şey küçük kaselere. Sürüp sürüp yesinler.
Sürüp sürüp mü?
Dün şu süsümü de boyayamamıştım arkadaşlar. Şimdi şunu boyayayım. Çıksın, bunun yerine yerleştireyim. Şurada da malzemeleri aldım altına sermek için. Bu da boyam benim. Hemen balkona çıkalım hadi hep beraber şunu bir boyayalım. Kurusun o da o arada. Şöyle bir yerlerini hazırlayalım. Normalde şeylerin üstünde yapardım reklamların ama reklam kalmamış evde. Şöyle hazırlayayım. Şunu da bir kapatmam lazım. Buna gelmesin şey boya. <clears throat> Şöyle <laughs> diktim. Şimdi bunu boyayayım bir hemen. <clears throat> Bakalım inşallah güzel olur.
Tamamdır. Şimdi boyadım bunu. Güzel bir kurusun. Ondan sonra alırım. Şöyle bakın. Kurusun, kendini bir çeksin. Hı, tamam. Şunları da götürelim. Sonra yine geliriz. Hazır gelmişken de şu peçetemi de getirdim balkondan. Dolabımda yoğurt çorbası var. O yüzden şunu çıkarmak zorunda kaldım. Yerim kalmadı. Şunu da bir yerleştirelim. Şöyle. Kızlara şuradan biraz meyve keseyim. Çürüyecekler. Tabağı hazırlayayım. Oturduğumuz yerde yiyelim. Yoksa gidici bunlar. Hazırladım meyve tabağımızı. Bunu sehpaya koyayım. Gelip gidip yesinler. Bak hazırladım meyvelerinizi. Yiyin, tamam mı? Masaya koyuyorum ben. Oturup yiyin. Alın buradan yiyin, tamam mı? Batırmadan.
Ama biz odada yemiyoruz.
Hayır, odada yiyemezsiniz. Odada yemek yenilmiyor.
Ver.
Evet arkadaşlar, boyadım. Bakın. Buraya koydum. Burada dursun. Şimdilik böyle yaptım ya, bakalım.
Bunu mu böyle kapat?
Güzel oldu. <laughs> Şöyle. Airfryer'ın üstüne koydum. Böyle. Her zaman siyah güzeldir. Bugün pazar arkadaşlar. Yapacak bir şeyimiz yok. Hava da soğuk. Şu fırınımın içine şöyle kapağın arasına bir su damlası girmiş. Beni sürekli rahatsız ediyordu zaten. Yüksel de hazır evdeyken şimdi bu kapağını söktürüp bir içini sileyim ben. Şu aralarını falan da sileyim. Bakın buralarda hep batmış. Şu kapağı bir temizleyeyim. Gözüküyor mu? Şöyle size göstereyim. Su damlası.
Bakın. Gözükmüyor. Gösteremiyorum. Kapatınca gözükmüyor. Ama ben görüyorum. <laughs> Bunu bir temizleyeyim ben. Hepsini tek tek. Ben sanıyordum ki iki kat var. Burada bayağı bir uzun yüksek katlar varmış. Şimdi en baştakini bir sildim. Güzelce parlattım. Şimdi diğerlerini de taksın. Onlar da tek tek hep sileyim, parlatayım.
Bebeğin annesi. Bak.
Tabii ki bu ilacımla parlatıyorum.
Yapmayacaksın.
İz bu kattaydı. Çıkardım. Hı. Tertemiz. Parlasın.
Gerçek ağlamıyor.
Çıktı. Bak çıkmaz diyordum. Hı.
Yapma ağlama. Bu kız var ya.
Tamam.
Güzel dedi.
Getireyim mi öbür katında?
Bari
Şunu mu?
demesi. Demesi.
Bu mu alta geliyor? Hangisi geliyor?
Bir sil de getir o yüzünü.
Şu, hangisi alta geliyor? Şu mu?
Evet.
Bunda da böyle var. Anne. Alo, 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 abu, abu, alo.
Şimdi eliz olmaması lazım. Nereye? Onun üstüne mi? Şunu şöyle mi?
Direkt üsttekinin üstüne. Tamam. Hı hı.
Şöyle değil mi?
İndir.
Tamam mı?
Bundan sonrası bende.
Tamam, dur sileyim, şunu da sileyim. Parladı. Oh. Nasıl rahatladım, nasıl? Tamam mı?
Tamam.
Thanks. Bundan sonrası da yükseleceğim de. Geç. Parladı. Bakın ayna gibi. Ben bile görünüyorum. Tam iz şuradaydı. Gitti. Oh. Fırının içi de temiz zaten. Şu ayna şurası bayağı rahatsız ediyordu beni.
Thanks kocacığım. Hadi sen onu yap. Ben de şunu bir sileyim. İç tarafı batmış. Şurada dış camı. Kapağı. Bunun da iç tarafından bakın şöyle lekeler oluşmuş. Onları da bir sileyim. Parlasın. Tamamdır. Ve bitti. Parladı. Şimdi izimiz kalmadı. Bunu da çıkardım aradan. Kapatalım. Şuraya da sileyim. Oraya da akmış ilaç. Acayip sıkıcı bir gün arkadaşlar. Şu an saat 2, sanki akşam 5-6 gibi, hava çok kötü, bulanık, soğuk. Dışarıda çıkmadık bugün. Kendime bir kahve yapacağım şimdi. Kahvemi içeyim. Ondan sonra dizimi izleyeyim diyorum ama tabii ki bana rahat vermiyorlar. Yüksel diyor şimdi bunu mu izleyeceksin? Kızlar geliyor, biz de bakacağız. O bu, hiçbir şeye izin vermiyorlar. Pazartesi olsa da herkes işe gitse, kreşe gitse, ben de işlerimi halletsem. Bu niye olmadı kız? Ha, sütümü çevirmemişsin. Şimdi. Hadi ben bir kahvemi içeyim. Ondan sonra da artık bilmiyorum. Akşama yemek de yapacağım. Daha ne yapacağım onu da bilmiyorum. Bakalım ne isteyecekler. My coffee. Kızlar da burada oynuyorlar. Üf, vallahi darlandım. Hiçbir şey yok. Yükseldi odasında. Odasında. <laughs> Dolabını topluyor. Ben de oturayım da camdaki kıza bakayım. Dizimi izleyeyim. Niye Yüksel'e kahve yapmamışsın dedi ve Türk kahvesi istedi. Ona da Türk kahvesi yapıyorum. Türk kahvesi içecekmiş kocacığım. Onunkini de hazırlayayım. Pişsin hemen. Yemek yapımına geçiyorum arkadaşlar. Daha doğrusu Yüksel yapacak. Ben ona hepsini hazırladım. Burada böyle but çıkardım. Bunları hepsini böyle küçük küçük doğrayıp sote yapacak. Böyle soslu bir şey yapacak. Mantar falan vardı. Zaten mantar da gideceğiymiş. Onunla hepsini yıkadım. Sebzeleri hazırladım. Burada biraz da makarna haşlayacağım kızlar için.
Anne bir de buradan kesimden çıkaracak yapabilir miyim? Yapıştırayım mı?
Hayır, yapıştıramazsın.
Neden?
Hayır.
Ne bakacak buraya?
Tamam. Burada da yarım kalan makarnalar böyle birleştirmiştim. Bunu da haşlayayım. Biz de yeriz. Kızlar da yerler. Bu makarnayı seviyorlar. Bunu hazırlayacağım. Yükselciğim kalkıp gelebilirse yemeğimizi hazırlayacağız inşallah.
Ben ne diyorum ben?
Yemeğimiz hazır. Kızlarla ben makarna yiyeceğiz.
Anne bir şey yok. Ben videodan ne diyorum ben hep?
Onlar sade yemek istedi. Yüksel ekmeğini bandırıp yiyecekmiş.
Anne! Videodan ne diyorum hep video yapacağız.
Tamam.
Yaparsan.
Ben de makarnama soteden katıp soslu olaraktan yiyeceğim. Afiyet olsun bize o zaman. Hadi Yükselciğim bandır ekmeğini de ye.
Evet arkadaşlar, yemekler yenildi. Bu mutfağı topladım. Kızlar odada oynuyor. Biz de oturup film bakacağız inşallah. Bir film bulabilirsek. Size bu sıkıcı bir pazar gününden veda ediyorum. Yarın inşallah görüşmek üzere. Umarım beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Beğenmişsinizdir. Beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Sevgiyle kalın.